Değerli basın mensupları, son seçimlerden sonra yarın toplanacak parti meclisinden önce son Merkez Yönetim Kurulu toplantımızı dün yaptık. 14 Mayıs'ta milletvekili seçimi ile 28 Mayıs'ta ikinci turda tamamlanan Cumhurbaşkanlığı seçimini değerlendirdik. İlgili arkadaşlarımız sandık güvenliği sonuçları hakkında kurulumuzu bilgilendirdiler. Bu konuda bize verdikleri bilgiler çerçevesinde sistemik bir güvenlik açığı yaşanmadığını, vatandaşlarımızın oylarına sahip çıkıldığını tespit ettik. Ayrıca Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Bülent Kuşoğlu, seçim sürecinde yapılan harcamalar hakkında kurulumuza bilgi verdi. 9 ay sonra yapılacak mahalli idareler seçimi ve bu seçimler öncesinde partimizin kongre takvimiyle ilgili yapılacakları da kurulumuzda ele aldık. Öncelikle demokrasinin asgari gereği olan seçimlerde sandık başına giden tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yine seçimde görev alan, milletin oyunu namus bilerek sonuna kadar sahip çıkan, sabahın erken saatlerinden akşamın geç saatlerine kadar sandıkları bekleyen fedakar sandık görevlilerimize, müşahitlerimize, okul sorumlularımıza ve tabii ki örgütümüze teşekkürü borç biliyoruz. Değerli basın mensupları, Erdoğan ve partisi yanlış politikalarıyla milletimize yaşattıkları ekonomik sıkıntıların artan hayat pahalılığının üstünü örtebilmek amacıyla bir ahlaksız kampanya yürüttü. Bu kampanyada hiçbir etik sınır tanımadı. On parmağında on kara bizlere sürdü. İftira etti. Montaj olduğunu kendinin de itiraf ettiği sahte videoları miting meydanlarında milletimize gösterdi. Devleti yönetmeye talip olan kadroların hiçbir zaman yapmayacağı sahtekarlıklar yapıldı. Milletine yalan söyleyenler devlet yönetemez. Devletin tüm imkanları seçimde kullanıldı. Bakanlar, milletvekili adayı yapılarak seçimde aktif rol almaları sağlandı. Parti devleti yönetiminin bu ilk seçiminde siyasi etik ayaklar altına alındı. Bu seçimde Erdoğan'ın vatandaşlığımızı üç paraya sattığı, Türkçe öğrenmek zahmetine bile katlanmayan yabancılar da Türkiye'nin kaderi ve geleceği hakkında söz söyledi. Saray hükümetinin milletimize yalan söylediği, siyaseten ve ahlaken sakatladığı, siyaseten ve ahlaken meşru olmayan bir seçim sürecini yaşadık. Bütün bunlara rağmen başta Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere bu seçimi kazanmak için çok çalıştık. Ama arzu ettiğimiz sonucu alamadık.
Ancak Genel Başkanımız ülkemizdeki her iki seçmenden birinin oyunu aldı. 25 milyon 504 bin 724 yurttaşımız Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdi. Muhalefetin bu desteği, vatandaşlarımızın bu desteğini muhafazası ve arttırması, bunu hükümeti denetleme ve dengelemede kullanması, hükümetin sorumsuzluklarının millet adına bir ölçüde kontrolünü sağlayacaktır. Erdoğan da bunun farkındadır ve bu desteği dağıtmaya çalışmaktadır. Onun için de partimizin iç işlerine burnunu sokmaya kalkmakta, bunu da açıkça söylemektedir. İşte buna gücü yetmez. 7 düvel uğraştı, genlerinde Kuvayi Milliye, Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk olan Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine müdahale edemedi. Sen kimsin? Cumhuriyet Halk Partisi milletin partisidir. Kimsesizlerin kimsesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin istikametini sen çizemezsin. Milletimiz çizer. Değerli basın mensupları, dünkü toplantımızda samimi bir öz eleştiri de yaptık. Kuşkusuz bu öz eleştirinin önemli bir bölümünü hükümetin kampanya sürecinde gerçek ötesi popülist iftira siyasetini bu kadar pervasızca ve seviyesizce kullanmasına aynı seviyesizlikle karşılık vermemek oluşturdu. Biz 25 milyondan fazla yurttaşımızın desteğini aldığımız bu seçimi adalet yürüyüşüyle başlayan, Millet İttifakı'nın kurulmasıyla, belediyelerin belediye seçimlerinin kazanılmasıyla devam eden sürecin bir devamı olarak görüyoruz. 14-28 Mayıs seçimleri mücadelenin yeni bir aşamaya geçişini ifade etmektedir. Kimilerine göre bugün seçimden sonraki 5. gündür. Bize göre ise bugün 9 ay sonra yapılacak yerel seçimle ilgili mücadelenin başlamasının 5. günüdür. Samimi bir özeleştiri yaparak, yaşadıklarımızdan ders alarak, eksikliklerimizi giderip yenilenerek mücadeleye güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Bu sürece destek olmak amacıyla dün yapılan Merkez Yönetim Kurulu toplantısında Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz teamüle ve partimizin usullerine uygun olarak seçimden sonra yapılan ilk parti meclisi toplantısından önce Genel Başkanımıza istifalarını sunmuşlardır. Genel Başkanımız yeni Merkez Yönetim Kurulu'nu hafta sonu yapılacak parti meclisi toplantısının ardından belirleyecektir. Mevcut Merkez Yönetim Kurulu üyeleri işlerin aksamaması adına yeni Merkez Yönetim Kurulu üyeleri belirlenene kadar görevlerine devam edeceklerdir.
Yine dünkü toplantımızda olağan kongre takvimini de ele aldık. Bu kapsamda kongrelerle ilgili karar da hafta sonu yapılacak parti meclisinde değerlendirilecek. Bu değerlendirmeleri de dikkate alarak yeni merkez yönetim kurulumuz bunun kararını verecektir. Önümüzdeki süreç zorludur. Sadece ekonomik açıdan değil, demokrasimiz ve hukuk devleti açısından da. Bunun ilk işaretleri de görülmeye başlanmıştır. Genel başkanımıza yönelik fezleke tehditleri, belediye başkanlarımızı görevden alma imaları, televizyonlarda başlatılan RTÜK incelemeleri, televizyonlara başlatılan, Gezi'nin 10. yılını ananlara çok sert polis müdahaleleri, Türkiye Belediyeler Birliği'ni sarayın bahçesine çeviren kararlar, AK Partili belediye meclis üyelerinin gazetecilere saldırması, havuz gazetelerinde eski milletvekillerinin internet sansüründen muhalifleri hapsetmeye kadar uzanan tehdit listeleri. Ama bunların hiçbiri bizi yıldıramaz, korkutamaz. 28 Mayıs'ta Türkiye'de her iki kişiden birinin desteğiyle büyük bir değişim başlamıştır. Bu önünde duranların ayaklarını yerden kesecek bir çığdır. Her adımda artacak, büyüyecek, engellenemez hale gelecektir. Bugün de ise yarın millete eziyetin merkezi saray rejimi, haktan, hukuktan, adaletten daha fazla refahtan yana olanların gücüyle son bulacaktır. Türkiye'nin önünde yepyeni bir ufuk açılacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.